Günaydın. 9 Eylül günü okullar açıldı. Okullarda eğitim, öğretim başladı. Biz de Kocaeli Milletvekili olarak Kocaeli İzmit'te tarihi bir okul olan Ulugazi İlköğretim Okulu'nun önüne geldik. Burada görüyorsunuz veliler de var. Çocukları yeni okula başlayan veliler bekleşiyorlar belli ki. Çocuklar okula alışacak ve tatlı bir heyecan var. Fakat biliyorsunuz yeni eğitim öğretim yılı büyük sorunlarla başladı. Veliler masraflarla baş edemiyor. %60, 70, kimi yerde %100'e varan masraflar var. Görüyorsunuz işte okulun önünde bekleşiyor veliler ve çocuklar da içeride eğitim alıyor. Ama nasıl bir eğitim alacak? Fiyatlar oldukça pahalı. Mesela okul çantası geçen sene 500 lirayken bu sene 1000 lira olabiliyor. %60-70 defterlere, kalemlere, kitaplara zam gelebiliyor. Yani bir 3000 lira civarında bir anaokuluna başlangıç masrafı yapılabiliyor. Böyle sorunlar var. Yine biliyorsunuz çocuklar işte arada bir yemek yiyecekler. Yemek yiyecekler ki kan şekerleri yükselsin, derslerini anlasınlar. Fiyatlara baktık, kantinlere gittik, baktık. Yani etli döner ekmek 110 lira, yarım ekmek döner. Tavuk 80 lira, fiyatlar oldukça yüksek. Yani velilerin çok zorlanacağı fiyatlar. Tostlar 70-80 lira civarında tost fiyatları var. Ve servis ücretleri. Servis ücretleri de sıkıntılı. Şu anda Kocaeli'nde Gölcük, Dilovası ve Karamürsel'de taşımalı eğitim sisteminde Milli Eğitim'in ihalesine hiçbir servis şirketi cevap vermedi. Ve servis taşımalı sistem bu noktada şu anda sıkıntıda. Çünkü fiyatlar çok yüksek. Sürekli benzin fiyatları yükseliyor. Doların nasıl bir patlama yaşanacağı bilinmediği için servis firmaları da bu tür ihalelere girmeye çok hevesli değil. Şimdi tabii bir de eğitim sisteminin kalitesi. PISA sınavlarında gittikçe gerileyen bir Türkiye var. Oldukça kötü. Üniversite sınavlarında işte birçok soruyu doğru cevaplayamayan, eksiye düşen yüz binlerce öğrenci var. Eğitimin kalitesi de düşüyor maalesef.
Öğretmenlerimiz atanamıyor. Atanamayan on binlerce öğretmen var. Öğretmenlerin sorunları var. Yeterli ücret de alamıyorlar. Çünkü enflasyon çok yüksek miktarda. Yani biliyorsunuz gerçek enflasyonun %20, %120, %130 civarlarına ulaştığı bir ülkede öğretmene işte nispi bir zam yapılıyor ve milyonlarca çocuğa eğitim verilecek öğretmenler mutlu olamıyor. Tabii ücretli öğretmenler var ve ücretli öğretmenler de çok düşük ücretler alıyorlar. Yani diploma almış, ücretli öğretmenlik dışında bir şansı olmuyor bakıyorsunuz öğretmenin ve çok düşük ücretlerle çalışıyorlar. Bu yaz döneminde halk eğitim merkezlerindeki öğretmenlere 2-3 aydır para ödenemedi. Düşünün yani devletin, milli eğitimin hali bu. Bize başvuruyor öğretmenler. Diyorlar ki ya usta öğreticilik yapıyoruz. Paramızı 2-3 aydır alamadık halk eğitim merkezlerinde. Evet, işte böyle bir ortamda okulların durumu böyle. Görüyorsunuz velilerimiz kapı önlerinde bekleşiyor. Çocuklar sınıflarda ve bir eğitim yapmaya çalışıyor. Eğitim ve öğretim yapmaya çalışıyorlar. Milyonlarca çocuk bugün eğitim, öğretim faaliyetine başladı. Herkese hayırlı olsun diyoruz en başta. Tüm bu olumsuzluklara rağmen iyi bir eğitim yılı geçsin. Çocuklarımız iyi öğrensinler, mutlu olsunlar, huzurlu olsunlar. Bunu tüm yüreğimizle diliyoruz. Fakat eğitim sistemi oldukça sorunlu. Milli Eğitim Bakanı böyle bir şeyleri dikte etmeye çalışan bir anlayışta bir tornacı gibi kendisini görüyor ve öğretmeni, öğrenciyi kendisine göre biçimlendirmeye çalışıyor. Ve eğitim sisteminin kalitesiyle ilgili sorunları çok daha yoğun bir şekilde konuşmak lazım. PISA sınavlarında gerileyen bir Türkiye neden bu gerilemeyi yaşıyor? Matematikte, fizikte, kimyada, Türkçe'de, sosyal bilgilerde, coğrafyada ve müzikte, resimde, sanatta, sporda neden iyi bir eğitim veremiyoruz? Kaliteli çocuklar yetiştiremiyoruz. Evet, bugün bunun konusu var. Görüyorsunuz veliler okul önlerinde bekleşiyor ve çocuklarından güzel bir haber almak istiyorlar. İzmit'in tarihi bir ilkokulu, Ulugazi İlkokulu, birçok ünlü İzmitli'nin yetiştiği bir okuldur. Ve birçok kişi bu okula çocuğunu vermeye çalışır. Bir de biliyorsunuz her sene bu hadiseler oluyor.
İşte okul kayıt ücreti alınıyor. Devlet okulu ama bakıyorsunuz şimdi birçok okulda bu yaşanıyor. Veliler gidiyor. Efendim işte bizim okula sizi kaydederiz. Bizim okulumuz şöyledir, böyledir, kalitelidir ama şu kadar ücret vereceksiniz. Böyle muhabbetler dönüyor. Bunu her sene gündeme getiririz. Milli Eğitim Bakanlığı bunu yalanlar. Sonra yalanlar ama okul yöneticileri paraları alır. Yani böyle bir döngü sürüyor. Vatandaş da mağdur olur. Yani ne yapalım, çocuğumuzu bir yere kaydettirmek zorundayız. Bu paraları vermek zorundayız der. Hep bu döngü devam edip durur. Biz çocuklarımızın derste olduğunu görüyoruz. Biraz sonra teneffüse çıkacaklar. Neşeyle koştura koştura dersten kurtulup teneffüse çıktıklarını düşünüp eğlenmeye çalışacaklar. Teneffüste herkese iyi eğlenceler diliyoruz ama sınıfta iyi bir eğitim diliyoruz. Çocuklarımız derslerine iyi çalışsınlar. Öğretmenler idealist bir anlayışla çocuklarımıza ders öğretsinler. Bunlar çok önemli. Yani öğretmenlik çok kutsal bir meslek. Sadece yani maaşı alıp çocukları umursamamak olmaz. İdealist, fedakar öğretmenlerimizi tebrik ediyoruz. Tüm hayatımız boyunca da böyle öğretmenlerimiz oldu. Gerçekten unutamadık böyle öğretmenleri. Öğrencilerimiz yine çok başarılı öğrencilerimiz olabiliyor. Umarım tüm öğrencilerimiz başarılı olur, mutlu olurlar, huzurlu olurlar. Yeni eğitim öğretim yılında Kocaeli'den, İzmit'te yürüyüş yolunda Ulugazi İlköğretim Okulu'nun önünden herkese selam sevgilerimizi sunuyoruz.